Şangay İşbirliği Teşkilatı yirmi ikinci Devlet Başkanları Zirvesi'nde konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan her alanda işbirliğine hazır olduklarını açıkladığı önemli bir toplantıydı. Detayları izliyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şangay İşbirliği Örgütü yirmi ikinci Devlet Başkanları Zirvesi'ne katılmak için gittiği Semerkant'ta Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşme yaptı. Erdoğan, özel konuk olarak katıldığı zirvede yaptığı konuşmada dünyada yaşanan sorunların üstesinden ancak küresel işbirliği ve çözüm anlayışıyla gelinebileceğini söyledi.
İmkanlarla beraber sorunların da küreselleştiği bir çağda yaşıyoruz. İklim değişikliği, salgın, enerji ve gıda arzı güvenliği, terörizm, yabancı ve İslam düşmanlığı, ırkçılık, düzensiz göç, ekonomik durgunluk ve tedarik zincirlerindeki aksamalar gibi nice imtihanla karşı karşıyayız. Bu sınamaların üstesinden ancak tesis edilecek küresel işbirliği ve çözüm anlayışıyla gelebiliriz. Bu dönemde daha çok birlik olunması gerekirken maalesef bazı ülkeler duvarlarını yükseltmeyi, içe kapanmayı tercih etmişlerdir.
Küresel sistemin reform ihtiyacının olduğunu açıklayan Erdoğan, Ukrayna'daki çatışmaların sona ermesi için yoğun bir çaba gösterdiklerini ifade etti.
Küresel sistemin reform ihtiyacını vurgularken bir yandan daha adil, temsil kabiliyeti yüksek, kapsayıcı ve etkin bir düzenin tesisi için çalışıyoruz. Bunu yaparken bölgemizde ve ötesinde barış, güvenlik, istikrar ve refahın hakim kılınması için her türlü çabayı sergiliyoruz. Amacımız insanı ve insani değerleri merkeze alan girişimci bir diplomasi anlayışıyla bölgemizde ve ötesinde bir barış kuşağı tesis etmektir. Bu kapsamda Ukrayna'daki çatışmaların diplomasi yoluyla bir an evvel sona erdirilmesi için yoğun gayret gösteriyoruz.